Şimdi size çok ciddi, hepimizin belki çok endişe duyduğu ve tekrar başımıza geleceğinden sebep rutin kontrollerimize size geldiğimiz bir konu var hocam önümüzde. Rahim kanseri H P V ile birlikte de çok artık duyduğumuz bir kelime.
Evet, asla beni bırakmaz.
Rahim kanseri belirtileri nelerdir? Rahim kanserine ne sebep olur ve biz bunu ancak neyle tedavi edebiliriz?
Çok ciddi sorduğun için pozisyonumu ciddiyete aldım. Fark ettin mi? Evet, rahim kanseri neden olur? Nasıl olur? Söylüyorum. Şimdi rahim değil mi? Bana nasıl başvurur rahim kanseri belirteci? kırk beş yaşındasınız, on beş gündür kanıyorsunuz şakır şakır. Kanama, en önemli belirteci kanama. İlişki sonrası kanama, çok şiddetli kasık ağrıları. Bunların hepsi rahim kanseri belirteci olabilir. Ne yapıyoruz? İlk önce doktora gidip bir muayene oluyorsunuz. Peki ne görüyoruz? otuz beş yaşında bir hasta geldi. Kanaması çok yoğun. Rahimde hiçbir şey yok. İncecik bir rahim. Biyopsi veya bir şey yapalım mı? Takip öneriyorum ben. Ama kırk beş yaşında yoğun kanaması olan bir hastada ilk önce patolojili bir biyopsi alıp tanı koyuyoruz. Gerçekten rahim kanseri mi diye. Rahim kanseri olduğunu gördük. Rahim kanseri endometrium kanseri olarak adlandırabilirim bu arada. Rahim kanseri olduğunu görürsem tedavi yaklaşımları farklı. Rahimin ve yumurtalıkların hepsi alınması ve lenf nodları alınması tedavi yaklaşımlarından birini oluşturur. Laparoskopik ve robotik cerrahi etkin olabilirler. Ama bunun haricinde hani açık cerrahi daha çok aktifse tercih edebiliriz endometrium S A'larda. Tartışmalı tabii bunlar. Ama hastalarının en çok tedaviden şansı olan kanser tipi endometrium kanseridir. Mesela rahim ağzı kanseri tanı konduğu dakika itibariyle öldürücü bir kanser türüdür. O yüzden rutin kontrollerinizi eksik etmeyin. Yoğun kanama şikayetiniz olduğu zaman da muhakkak doktorunuza başvurun. Görüşürüz, hoşça kalın.